Bundan böyle ne yapacağınıza bağlı.
Senin olmuş sesi!
Vurma!
Hi hi deme, hi hi deme!
Sen de, sen de iş kalmamışsa benim ne suçum var? Elin kırılsın inşallah!
Sus kahpe! Vallahi gebertirim seni! Çık! Çık dışarı! Çık!
Hmm. Hadi, dediğimi unutma.
Unutmam. Kardeş, karını özledin mi?
He ya! Hem de bir göresim gelmiş ki.
Zırt pırt çocuk yapmaya paydos, tamam mı? Çaresi neyse...
Anladık!
Çift çubuk ailesi de bundan böyle kadınların eline bakmayacak, tamam mı?
Tamam!
Yemeği pişirmesi karılarınızdansa, ateşi harlaması da sizden. Tamam mı?
Tamam!
Velhasıl, tarlada olsun, hanede olsun, insan gibi muamele. Tamam mı?
Tamam!
Diyelim ki, karılarınızdan birini gördünüz. Ne yapacaksınız? <laughs> Oysa, adam gibi gönlümü almaya çalışsaydı... Hmm. Hmm. Belki de hayır demez, elimi verirdim. Yani, bu yaptığımız oyun elbette. Size göstermek için.
Oyun buysa...
Aa!
Erkekler geliyor!
Pazarlığa sıra geldi anlaşılan. Bu çite bundan böyle gerek yok!
Esah mı arkadaş?
Esah!
Yemin et!
Yemin ederim!
Vallahi mı?
Vallahi! Vallahi Elif bacı aynen böyle söyledi.
Ağa ne der bu işe?
Ee, ağa da derdine yansın.
Derdine!
Niye erken paydos ettiniz ulan? Çiftçi bu zamanı ne pinekleyip durursunuz burada? Koşun tarlaya! Çalışmayana vesika yok ha!
Bundan böyle mührü biz ele aldık ağam.
Ne? İsyan ha? Ağanıza mı? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu ulan? Azgınlık aklınıza vurdu herhal!
He ya!
Bir kötü azdık ki sayende!
Artık bizimle baş etmek ne mümkün?
Ne oluyor ulan?
Hadi be!
Nereye gidiyorsun? Hani? Ulan nereye? Ulan karıyı da götürüyor, mobileti de götürüyor! Ulan dur! Hayvan! Bak şimdi düşüp motoru parçalayacak! Dursana hayvan ulan hayvan! Ulan bari benzin al buna, beleş bindir!
Ne ulan, sünnet düğünü mü var? Çiçekler, mandiller, ne bu kıyafet? Hep televizyondan öğreniyorsunuz değil mi bunları? Hadi bakayım, herkes tarlaya!
Tarlaya gitmiyoruz.
Gitmiyoruz! Bugün işimiz var. Evet! Kasabaya inip hep beraber resmi nikah kıyacağız.
Vay poklarım! Her şeyleri tamam da bir resmi nikahları eskik. Bütün bunlar bu Elif karısının altından çıkır, değil mi? Ne tarlaya?
Hayır, gitmiyoruz!
İsyan mı? Ağanıza mı? Hadi tarlaya!
Hayır, gitmiyoruz!
Ulan çatlatacaksınız adamı!
Eh.
Ben...
Eh.
Ben...
Eh.
Ben... Hadi gidelim.